Selam.
Merhaba hocam.
Merhaba Ahmet. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Gayet iyi görünüyorsun. Şimdi Ahmet'i aldık, heyecanlıyız. Neden? Hep kız arkadaşlarımızla konuşuyorduk. Bugün ilk defa bir erkek öğrenciyle konuşacağız. Çok mutluyuz. Aslında böyle cinsiyette bir ayrım yapmak istemezdik tabii ki. Hiç hoşumuza giden bir durum değil ama bununla ilgili çok sorular oluyor. Hem erkek bir öğrenci olması, bununla ilgili değerlendirmeler yapacağız. Hem de Muğla'dan mı bahsedeceğiz?
Evet, Muğla hocam. Muğla Sıtkı Koçman.
Evet. Aynen öyle. Şimdi şöyle bir soruyla başlamak istiyorum. Birazcık çocukluğundan, ortaokul, liseden gelerek e, bu bölümü nasıl seçtin, nasıl istedin? Önce böyle kendini anlatabilirsin. Sonra da oradan şans eseri mi oldu, nasıl seçtin, ne yaptın oraya varabiliriz.
Hocam aslında benim lisedeyken e, şunu olayım diye tam böyle net bir şeyim yoktu. Hani şu mesleği olmak istiyorum gibi.
Hı hı.
Ama böyle otuz, kırk, elli yaşları yaşlarında olan yetişkin insanlarla bir arada çalışmak istemiyordum pek. Çünkü <laughs> hani e, sürekli üzerlerinde bir sorumluluk var.
<laughs>
Yani o sorumluluktan dolayı hmm, nasıl diyeyim, para kazanma hırsı, aile sorumluluğu, iş sorumluluğu vesaire, bunlar biraz insanları geriyor.
Evet.
O yüzden bir arada çalışmak istemiyorum diyordum.
Hı hı.
Ee, sosyal hizmetler düşünmüştüm ben ilk başta. Hani huzur evinde ya da rehabilitasyon merkezlerinde çalışmak için.
Hmm. Aa, ne güzel. Evet.
Ama işte o da açık öğretim fakültesi açılınca baya, bölüm bayağı kötüleşti.
Hı hı.
Yani iki yüz bin lira kadar gerilemişti sıralaması.
Evet.
Ben hazırlanırken altmış bindeydi.
Evet.
Daha sonra Sözel'den sınava girdim. Sözel'den de e, iyi bir sıralama gelince işte Türkçe öğretmenliği ya da okul öncesi arasında tercih yapacaktım.
Hı. Evet.
O da e, yaş olarak hem okul öncesi daha yakın geldi hem de nasıl diyeyim e, Türkçe Türkçe öğretmenliğinde o zamanlar şey diye düşünüyordum işte kırk yıl boyunca sürekli aynı dersi anlatmak e, falan biraz zor olabilir diye.
<laughs> Evet. Bizde sürekli yenilenen bir durum. Gerçekten hiçbir şey, hiçbir yıl aynı olmayabiliyor.
<laughs> Biraz biraz daha esnek bizde, o yüzden okul öncesi tercih etmiştim.
Evet, güzel bir tercih olmuş. Biraz kendinden bahsedebilirsin. Nerede yaşıyordun?
Ben Kayseri'de yaşıyorum.
Hı hı.
Üniversite Muğla'daydı. Son sınıfım. İsmim Ahmet.
Şimdi Kayseri'desin değil mi? Pandemiden dolayı.
Ben Kayseri. Evet, evet.
Ailenlesin.
K P S S'de çalışıyorum.
Hı hı. Ha, başladın değil mi?
Bayağı oldu hocam yani altı aydır falan sadece evdeyim, sürekli ders çalışıyorum <laughs> mesela.
Hadi ya. Hadi ya. Onlara da sonra geleceğiz. Peki, bölümü seçerken ailen, etrafın hani nasıl baktılar, ne dediler? Hani genelde şey denir, ya sınıf öğretmeni olsan tamam da şimdi nasıl olacak okul öncesi erkek için olur mu falan derler. Böyle şeyler duydun mu hiç?
Ya aslında ailemden çok fazla böyle e, olma okul öncesi öğretmen olma gibi erkeklerden olur mu gibi değil de daha çok okul öncesinin önemi bilinmediği için hani çok saygın bir meslek olarak görmediler sanırım.
Hı hı. Hmm.
Yani bunu söylemediler ama yani hissettim <laughs> diyeyim.
Aha. <laughs>
O şekilde e, daha böyle tanımayanlar akrabalardan falan işte ne okuyorsun okul öncesi e olsun falan gibi tepkiler <laughs> geliyor mesela.
Evet. Ne diyorsun öyle dediklerinde? Yani çok umursamıyor musun yoksa bir şeyler söylüyor musun?
Ya cevap vermeye gerek duymuyorum hocam yani çünkü hani çok detaylı anlatmam gerekiyor vesaire.
Hı hı.
Onu da kabullenmesi zor o yüzden bahsetmiyorum yani.
Değil mi? Doğru. Peki Muğla nasıl oldu? Hani orayı daha önce görmüş müydün, biliyor muydun? Nasıl düşündün?
Muğla'yı daha önce görmedim hocam ama ben yani biraz daha Ege tarafında, İç Anadolu'da yaşadığım için Kayseri'de hep şey oldu.
Hı hı. <laughs>
Buralardan biraz uzaklaşmak <laughs> istedim falan. Öyle olunca Aydın, İzmir, Muğla oraları yazmıştım.
Evet.
Muğla geldi ilk.
Hı hı.
İlke Muğla yazmıştım çünkü daha küçük bir şehir.
Nasıldı puanların?
Bana daha çok. Puanlar hesap şey hatırlamıyorum hocam tamam ama sıralama yirmi dört bindi sözelde.
Güzel değil mi?
Ve ilk defa sözele geçmişti. Evet. Yani çok iyi değil aslında ben sözelci değildim zaten.
Hı hı.
Çalışmadan da girdim ama
Eşit ağırlıkta mıydın?
işte ağırlıktayım. Yani.
Genelde öyle diyorlar hani eşit ağırlıkçılar ama sözelde iyi bir puan yapınca da okul öncesini seçtiklerini söylüyor arkadaşlar. O yüzden merak ettim. Peki ilk gittin Muğla'ya ne düşündün? Nasıl? Üniversitenin yeri, kampüs nasıl? Etrafı nasıl?
Hocam Muğla'da, Muğla merkezde özellikle yani çoğu mesela şey sanıyormuş işte deniz kenarında vesaire sanıyormuş. Öyle bir yer değil.
<laughs> Bodrum'dan kaynaklı olabilir bu <laughs> düşünce.
<laughs> Önceden gelmeden <laughs> bazı fakülteler, sağlık fakültesi işte vesaire onlar şeyde e, Marmaris'te ama bizimki Muğla merkezde. Muğla merkezin bir mahallesi sadece öğrencilerden oluşuyor.
Hı hı.
Bizim üniversitenin olduğu, kampüsün olduğu yer.
Hı.
Sadece öğrenci var. Başka hiç mesela ben dört senedir hiç çocuk görmedim orada ya da bir aile vesaire görmedim.
Ha, evet.
Sadece esnaf ve evet öğrenciler var. O anlamda bayağı rahat yani daha özgür bir ortam var.
O zaman merkezden çok da şey değil yani biraz uzak gibi mi?
Hmm, Nasıl?
Çanakkale falan da öyle mesela.
Merkeze merkezin bir mahallesi sadece on dakika.
Bir mahallesi gibi. Gençler orada daha çok. Okul öncesi olarak nasıl buldun? Eğitim olarak nasıl buldun gittiğinde? Hani beğendin mi, hoşuna gitti mi? Hocalar nasıldı? Biraz da eğitimden bahsedelim.
Eğitim olarak hocam zaten yani Türkiye'deki böyle en iyi üç beş üniversiteden sonra diğer devlet üniversitelerinin yani hemen hemen hepsi aynı sayılıyor yani neredeyse eğitim olarak da.
Hı, evet. Hı hı.
Hocalarımız da bizim e, çok fazla zorlamadılar aslında öğrenciyi zorlamak için zorlamadılar.
Hı hı.
Sadece gerektiği yerlerde bazen zorladılar vesaire.
Eğitim olarak hani eğitim fakültesi olarak e, geliştirdi mi sizleri? Öyle hissediyor musunuz? Yoksa kendiniz daha mı dıştan mesela daha çok kendinizi doldurdunuz?
Hocam aslında eğitim anlamında yani dört sene boyunca e, çok fazla tekrar ediyor aynı konular, aynı anlayışı yerleştirmek için aslında.
Hmm.
Yani bir süre sonra sadece eğitimci gözüyle bakıyorsun <laughs> dünyaya vesaire.
Evet, evet, öyle olur.
Öyle olunca e, aslında çok şey kattı diyebilirim.
Hı hı. Peki staj imkanları nasıldı? Yaptınız mı?
Staj e, dördüncü sınıfta normalde. Şimdi online olarak yapıyoruz ama o da şey sadece etkinlik planı hazırlayıp onu hocamızla birlikte inceliyoruz.
Hı hı.
Ama zaten daha önceden onlarca kez etkinlik planı yaptığımız için çok verimli olduğunu söyleyemem.
Hı hı.
Hani bu süreç yani daha böyle yüzde, yüzde olmuş olsaydı çok daha iyi olabilir.
Uzaktan zor değil mi? Evet.
Üçüncü sınıfta gözlem dersimiz vardı. Gözlem dersinde biz e, sadece gözlem değil işte gözlem konusu oluyordu bir.
Hı hı.
E, bir de iki etkinlik planlayıp onu uygulama yapıyorduk. İki dönem boyunca yaptık bunu. Ee, o bayağı faydası oldu bana. Yani orada anladım hani yapabilir miyim, yapamaz mıyım? <laughs> O kısımda bayağı
O yani uzaktan değildi değil mi? Yüz yüze mi?
yüzdeydi hocam. Üçüncü sınıfta.
Ha, onu yakalayabildiniz. Nasıldı? Nasıl geçti senin için çocuklarla olmak?
Evet. Ben benim için yani e, sınıfa giriyordum direkt erkek öğretmenim gelmiş diye koşarak geçiyorlardı vesaire.
<laughs>
Öyle olunca biraz özgüven oldu yani ben de hani demek ki tam
Değil mi? Çocuklar çok seviyorlar aslında, değil mi?
çocuklar için tamamsa o zaman sorun yok oldu yani.
Evet. Yani benim de staj yaparken mesela çalıştığım arkadaşım, hatta adı da Ahmet'ti ya, şansa bak. Onunla gidiyorduk. Yani ona ayrı daha özel bir ilgi oluyordu. Artık çocuklar anneye ve kadın öğretmene doydukları için mi bilmiyorum. Çok dikkatlerini çekiyordu. Çok böyle yanına gitmek istiyorlardı. Ona sormak istiyorlardı bir şey olduğu zaman. Eminim senin de öyle geçmiştir yani. Seni çok sevmişlerdir.
Böyle artık eve gidiş zamanında öğretmenim lütfen gitme <laughs> falan diyorlardı.
Ay ne kadar güzel ya.
<laughs> Zor bırakıyordum böyle. Hatta ben gitmediğim günlerde işte bir gün gidiyorduk haftada bir gün. Diğer günler gitmiyordum.
Hı hı.
O günlerde işte ailelerine söylüyorlarmış erkek öğretmenim gelsin diye. O da öğretmen de bana söylemişti.
Ay ne güzel.
<laughs>
Ama o bağı sen de kurdun demek ki hani.
Evet sadece erkek olduğum için değildir büyük ihtimalle.
Tabii. Evet. Demek ki iletişimin de iyi geçmiş. Güler yüzlü olmuşsun, sevmişsin. Samimiyetini çocuklar anlıyor zaten. Anlamasa kız da olsan erkek de yaklaşmayabilirlerdi. Bölümünüzde nasıl erkek sayısı? Herkese bunu soruyorum illaki.
<laughs> Şu an kırk beş kız otuz erkek var hocam. kırk beşe otuz.
Gerçekten. Aa, çok iyi rakamlara bak. Biz böyle şey parmakla sayardık ya, zor bulurduk.
Bizden
Yoktu yani hiç.
Bizden üstte öyleymiş yani. Biz üçüncü sınıftan sınıfken dördüncü sınıf olanlarda hani beş altı erkek vardı ama biz ve bizden sonrakilerde sayı bayağı yükselmiş.
Evet,
Yani artık şey olmayacak büyük ihtimalle böyle kız erkek ayrımı olmayacak o kadar çok.
güzel ya.
Yani yavaş yavaş yerleşiyor gibi.
Ay süper ya. Ben de öyle olsun istiyorum. Umarım bizim de biraz katkımız olur. Diğer arkadaşların ne düşünüyor? Hani onlar isteyerek mi gelmişler, nasıl, ne düşünüyorlar, ne konuşuyorlar?
Pişman olan var mı?
Aslında hocam büyük büyük çoğunluğu memnun ya da mesleği yapmak istiyor ama bazıları işte kafasında soru işaretleri olanlar var, sürekli yapabilir miyim işte yıllar boyunca vesaire diye.
Hmm, evet,
Onlar da e, bir beş yıl denedikten sonra yöneticiliğe geçmeyi düşünüyorlar, idareciliğe geçmeyi düşünüyorlar.
evet.
O şekilde yani ba- yani çoğu yapabilir aslında ama bazılarında hmm, olmamış <laughs> deniyor yani tam olarak yani karakter olarak çünkü çok yakın olmadıkları görülüyor.
Hı hı. <laughs> Bizim de öyle arkadaşlarımız vardı ya. Hı hı.
Ama değişebilir yani bu.
Hiç belli olmuyor. Evet evet. Bizim Ali diye bir arkadaş vardı, hiç unutmuyorum. Böyle dıştan baksan yani bu çocuklarla ne yapacak dersin böyle. Ondan sonra sonra yıllar geçti işte. Ee, Bir ara konuşma fırsatım oldu. Şey dedi, hiç unutmuyorum. İşte üç yaş grubuyla çalışıyorum Ezgi falan dedi. Ya dedim ne yapıyorsun, hem de üç yaş en küçükler falan. Dedi ki vallahi Ezgi dedi yerlerde yatıyoruz, yuvarlanıyoruz, oynuyoruz, her şeyi de yapıyoruz dedi. Çok şaşırmıştım yani hani onu yapabileceğine pek ihtimal vermiyorduk. Oluyor demek ki. Bazılarından da çok bekliyorduk böyle hani bu daha duygusal gözüküyor, daha yapar gibi. Onların da mesela yönetici olduğunu duyduk hep. Memleketlerine gitmişler. Hemen bir idarecilik sınavları falan. Müdür müdür yardımcısı olmuşlar. Pek belli olmuyor yani o işler. Çok umutsuz olmamak lazım.
Evet hocam, bir de yani şu andan da şu andan kendim için de çok bir şey diyemiyorum. Çünkü tam yapabilirim gibi ama şu an bildiklerim çoğu teoride.
Hı hı. Hı hı.
Hani uygulamada nasıl olacak, uzun süre uygulamada nasıl olacak? Hani kısa süreli uygulamalar yaptım şimdiye kadar.
Evet. Ya bizim bölümde en çok zaten böyle tereddüt ettiğimiz şey o.
Bunu bilmiyorum.
Hani her şeyi görüyorum, biliyorum gibi ama çocukla karşılaşınca ne olacak diye böyle bir sıkıntımız oluyor.
Evet.
O da bir iki yıl içinde biraz daha oturuyor ya. O bir iki yıl biraz zor da gerçekten. Sonrasında biraz daha olay oturuyor. Peki el becerisini çok merak ediyorlar. Bunu hani kız arkadaşlarınız da çok merak ediyor ama erkekler ne yapıyor bu el becerisinde onu merak ediyorum. Çünkü bizde e, genelde çoğu yapamazdı. Bizden çok yardım isterlerdi ya şunu sen yapsana falan gibi. Sizde öyle şeyler oluyor mu? Kendiniz halledebiliyor musunuz?
Hocam benim el becerim neredeyse sıfır yani hiçbir şey yapamam.
Valla benim de öyleydi.
<laughs> O yüzden yani zaten bütün etkinlikler el becerisi gerektiren etkinlikler, sınıfta uygulama yapacağımız etkinlikler vesaire grup şeklinde oluyor. İkili üçlü gruplarla.
Hı hı.
Ben de genelde kız arkadaşlarımla grup oluyorum.
Aynen öyle. Değil mi? Hep öyle oluyor.
Ha, onların e, onlar bayağı yararlı oldu yani bana yardımcı oldu.
Hı hı. Peki en zorlandığınız ders ne oluyor mesela?
O şekilde.
Bu, bu tür dersler mi?
En zorlandığımız şimdiye kadar hiç alttan dersim olmadı aslında benim. Sadece gitmediğim vizesine finaline gitmediğim dersler alttan kalmıştı. Onun dışında böyle çok zorlayan istatistik ve anatomi dersi vardı.
Hı hı.
Onlar da kaldırıldı zaten bölümün program dersleri içinden.
Evet.
Çünkü şey yani pek alakalı değildi.
Evet, bayağı da detaylı çok zor işlenirdi ya o anatomiler falan. Biz amfilere giderdik Marmara'da böyle saatlerce. Tıptan sanki bir kadın geliyordu diye hatırlıyorum hocamız.
Evet, evet.
Bayağı bir anlatıyordu anlatıyordu kemikleri şunları bunları. Kaldırıldı mı o şimdi?
Kaldırıldı hocam yani bizden sonra kaldırılmış.
Ha,
Ee, bir de şu an tez yazıyorum hocam.
evet.
O biraz uğraştırıcı yani iki dönem oluyor.
Bitirme tezi mi?
Evet.
Hmm, bizlerde olmadı ya. O her okulda olmuyor herhalde değil mi?
Her okulda yok hocam. Yani değişiyor.
Nasıl, neyle ilgili yapıyorsun?
Şu an okul öncesi öğretmenlerinin sınıf yönetim becerileriyle alakalı etkinlik türlerine göre değişip değişmediği, nasıl değiştiği.
Hı hı. Anket gibi yapman gerekiyor mu yoksa?
Nitel, nitel anket yaptım, araştırma.
Hı hı. Peki, dördüncü sınıfa gelmiş biri olarak bölüm seni mutlu etti mi böyle? Keşke dediğin durumlar oldu mu? Türkçe öğretmenliği de acaba olur muydu diyor musun? Yoksa hani o stajlardan sonra bir şeyler değişti mi?
Bölüm olarak aklımda bir soru işareti yok. Yani e, ama keşke dediğim, yani benden kaynaklı olmayan şeyleri keşke diyorum.
Hı hı.
Mesela keşke pandemi çıkmasaydı <laughs> falan.
Hı hı. Evet. Ah, keşke.
Yani staj mesela yüzde yapmış olsaydık çok daha iyi olabilirdi yani. Şu an e, bir senedir okula da gitmeyince bayağı kendimi böyle şey hissediyorum.
Değil mi? Hı hı.
E, bilgilerimi unuttum.
Çoğu arkadaştan bunu duyuyorum. Hani bunun cinsiyetle de ilgisi yok. Hani sanki yapamayacakmışız gibi hissediyoruz. Okuldan çok uzaklaştık. Çocukları da hiç göremedik doğru dürüst. Hani sanki bir sınıfa koysalar bizi böyle hiç bilgimiz yokmuş gibi hissediyoruz diyorlar. Hepinizin ortak hissi galiba ama ben hani çabuk adapte olacaksınız gibime geliyor. Öyle hissediyorum. Çünkü çocuklar insanı
İlk yılki çocuklara biraz <laughs> yazık olacak ama artık.
yok ya. Çocuklar insanı çabuk adapte ediyor. Öyle de bir şey var.
Evet.
Onlar her şeye o kadar hızlı ayak uyduruyorlar ki sen hani onu düşünecek halde kalmıyorsun yani onu düşünerek bulmuyorsun zaten. Bir şekilde bir şeyin içine girmiş oluyorsun çocuklarla birlikte. Öyle öyle gidiyor. Belki biraz veli ayağında böyle ilk bir iki yıl e, ne yapayım, nasıl konuşayım, nasıl davranayım, hani nasıl kendimi saydırayım falan gibi moda giriyorsun. Bilmiyorum onlarla ilgili hani erkekler ne düşünüyor? Ayrı bir tedirginlikleri var mı? İşte bir anne babayla hiç görüştüğün oldu mu, kapıda gördüğün bir şeyden bahsettin staj zamanı. Bununla ilgili ne hissediyorsunuz bilmiyorum ama.
Hocam aslında yani şeyi biliyorum mesela karşılaşabileceğim mesela yirmi kişilik bir sınıfta illaki iki üç kişinin velisi hani erkek o- erkek öğretmen olmasın vesaire diye isteyecek.
Hı hı.
Ama bu yani zamanla değişebilir. Yani senin kaliteli bir eğitim vermene bağlı olarak velilerin ön yargıları kırılabilir yani.
Hı hı. Kesinlikle. Tanıdıkça, duydukça işte o ilk yıl biraz herhalde erkekler için zor olabilir. Bilmiyorum özellerde de umarım hala şey yoktur yani erkek öğretmen tercih etmeyelim diyen var mıdır bilmiyorum.
Hmm.
Benim olsa şu an özel bir anaokulum. Vallahi erkek hemen alırım yani erkek öğretmenleri.
Ya özeller de istemeyebilirler çünkü hani veli iki veli istememiş olsa bile o onun için bir gelir kaybı.
Değil mi?
O yüzden
Doğru. İlginç ya. Bana çok ilginç geliyor. Yani birinci sınıf öğretmenini haldır haldır erkek olsun daha şey olur falan diye arıyorlar mesela. Altı yaşa gelince ne değişiyor? Bir yaş düşünce işte şey e, tuvaleti olursa acaba işte tuvalet altına yaparsa değiştirebilir mi? İşte üstünü değiştirebilir mi? Şefkatli davranabilir mi? Yani niye davranmasın ki? Babalar evde çok mu bir işe yarıyor diyeceğim şimdi kızacaklar.
Ne güzel işte, baba zaten bütün akşama kadar çalışıyor. Zaten akşam çok az görüyor çocuğunu. E, evde o şeyi eksikliği biraz doldursa, o şefkati görse, o baba sıcaklığını görse diye düşünüyorum ben mesela.
Evet.
Öyle daha hoşuma gidiyor. Ama
Evet, aile, ailelerde genelde babalar çocuklarıyla pek ilgilenmeye hem vakti olmuyor hem de öyle bir alışkanlıkları yok.
evet,
O yüzden çocuklar için de rol model olmak açısından erkek öğretmen olması da avantajlı.
evet. Kesinlikle. Kız erkekler ne kadar değil mi model alırlar sizi. Öğretmenim böyle davranıyor, ben de öyle olayım diyebilirler yani.
Hı.
Umarım fikirleri değiştiririz ya bu artık iki bin yirmi birde. Peki bitirirken hayallerin ne? K P S S'de çalışıyorum dedin. Yani kesin sadece devleti mi düşünüyorsun?
Evet hocam, yani K P S S'den atanmayı düşünüyorum özel. Yani özelde çalışmayı pek düşünmüyorum.
Hı hı.
Yani tek yol K P S S gibi şu an <laughs> benim için.
Evet. Peki yani kız arkadaşlarının daha avantajlı olduğunu düşünüyor musun? Zaten devlette fark etmez K P S S'de de.
Evet. Ya avantajlı oldukları konu işte ailelerle ilk başta e, tanıştıklarında bir ön yargı olmayacak onlara karşı. Bir de el becerisinde belki bir adım daha önde olabilirler. Ama bu yani bizde aslında e, biraz tabu gibi, hani sadece el becerisi gerekiyormuş gibi.
Evet.
Çünkü okul öncesi denince sanat etkinlikleri akla geliyor ilk başta ama bizim yedi sekiz farklı etkinlik türümüz var.
Evet.
Mesela sadece sanat etkinlikleri içinse bu sanat etkinlikleri zaten çocukların yapması gereken, yani sadece onların el becerisini geliştirmesi gereken bir şey.
Evet. Aynen.
Öğretmenin orada herhangi bir şey yapmasına gerek yok. Sadece yönlendirmesi gerekiyor vesaire.
Aynen öyle. Evet. Çok doğru.
Ve orada yani sadece estetik şeyler yapmak değil, hani e, sosyal olarak birbiriyle olumlu ilişkiler ge- geliştirebilmeleri vesaire, onlar daha çok önemli. Ya da başladığı bir işi bitirebilmek gibi vesaire.
Evet. Tabii. Ne güzel anlat.
Öyle olunca sanat etkinlikleri boyutunda öyle ama bizim somutlaştırmamız gerekiyor bütün bilgileri. Onun için materyal yapmak gerekiyor ama materyalde yani sadece estetik olması değil, o materyali nasıl sunduğumuz da çok önemli. Yani e, tam çok güzel bir materyal yapılabilir ama bunu çocukların seviyesine inerek anlatılamıyorsa ya da işte dikkatleri çekilemiyorsa sözlerle vesaire, o zaman pek onun da pek bir anlamı yok.
Değil mi? Hı hı.
Yani sadece materyal yapılamadığı noktada e, şey de olabiliyor. Yani mesela daha yaratıcı olunup başka bir yoldan verilmeye çalışıyor, somutlaştırmaya çalışıyor, çalışılıyor.
Evet. Tabii.
Ondan da pek sorun olacağını düşünmüyorum yani.
Bak ne güzel şeyler öğrenmişsiniz ya. Çok güzel valla. Artık böyle şeyler düşünülmesi. Çünkü önceden beri hep şey var yani. Her şeyin moda mod aynı. İşte aynı nizami şekilde çok düzgün, çok harika eserlerin ortaya çıkarılması sadece okul öncesini anlatıyor gibi bir durum, bir algı var.
Hı. Hı.
Özellikle veliler de böyle bakıyorlardı. Ama böyle böyle bizim fikirlerimiz de umarım değişir yani bakış açısı da.
Evet hocam. Ya zaten e, mesela okul öncesi öğretmenlerini bakıcı olarak görmeyin bizi vesaire diyorlar ama yani benim yaptığım gözlemler gittiğim okullarda vesairede hani büyük çoğunluğunda hani etkinlik planı bile hazırlamıyorlar. Hazır planları kullanıp işte sadece boyama etkinliği yaptırıp işte e, fazla şey yapmadan, e, çok çocuklar önemsemeden geçiyordu.
Hı hı. Evet. Günü getiriyorlar. Doğru.
Umarım düzelir yani.
Evet. Bu konuda hep şeyi örnek veriyorum. E, Şevket Hoca var, bilmiyorum takip ediyor musun? Babaokuluteacher.
Evet, o da Muğla'dan mezun sanırım.
Değil mi? Evet, ha, aynı yerden mezunsunuz. Çok beğeniyorum. Yani onun paylaşımları, fikirleri, her konuya dair gerçekten çok düzgün, çok iyi fikirleri var. Ee, sistemle ilgili de, okul öncesiyle ilgili atıyorum atamalar az mı oldu? Onunla ilgili de eleştirileri oluyor. Ya da işte ona soruyorlar, e, el işim çok iyi değil, ne yapabilirim? Ya diyor onları geçin diyor, onların hiçbir önemi yok falan diyor. Başka şeylere bakın diyor. Yani o konuda da bizi şimdi izleyen erkek arkadaşlarımız varsa hani bu bölümde tercih etmekte böyle imtina eden babaokuluteacher'ı takip edebilirler. Oradan böyle bayağı bir cesaret alabilirler diye düşünüyorum. O da bayağı iyi bir.
Bir de tercih ede- tercih edecek olanlara yani şu an kötü örnekler olduğu için yani sadece sanat etkinlikleri vesaire o şekilde bilindiği için pek uzak yakın hissetmiyor olabilirler kendilerini.
Hı hı.
Ee, O yüzden öğretim programını, okul öncesi öğretim programını bir e, incelemelerini tavsiye edebilirim. Çünkü orada hani okul öncesinin amaçları, ilkeleri vesaire ya da nelere dikkat edilmesi gerekiyor.
Tabii.
Bunlar bana uygun mu değil mi? Onu inceleyerek bir şey yapabilirler, karar verebilirler yani.
Aynen. Evet. Ee, Başka tavsiyelerin madem konu açılmışken ne diyorsun? Tereddütte olan varsa yapar mıyım, yapamaz mıyım diyen varsa erkek arkadaşlarına. Sonra da Muğla'ya geçeceğiz.
Hı hı.
Muğla'daki hayat nasıl? Orayı da tavsiye edecek misin? İkisini sorabilirim sana.
Hocam aslında erkekler için yani sadece çocukları sevmek demeyeyim de sevmek değil aslında bence. Daha çok önemsemek daha önemli. Yani çocukları sürekli önemseyebilecek misin?
Evet, kesinlikle. Bir kere on yedi on sekiz yaşında bunu nasıl algılayabilirsin ki? Çok zor değil mi? Yani bir sınava giriyorsun, bir tercih yapacaksın. Sen zaten çocuk sayılırsın. Çocukları seviyor muyum? Yani vardır tabii öyle belki çok da şey hani çok seviyorum çocukları diyen ama biz orada bir öğreticiyiz yani.
<laughs>
Daha farklı bir şeyiz, bir durumdayız. O yüzden ben on yedi on sekiz yaşında açıkçası çocuk seviyorum diyemezdim yani.
Evet.
O yüzden direkt illa çocukları çok sevenler seçsin.
Hı.
Hiçbir zaman diyemiyorum yani. Senin de demene sevindim o yüzden.
Ee, hocam yani e, öğretim programına baktıktan sonra orada öğretmenin görevine ya da okul öncesinin amacı ne olarak belirlenmiş bunları anladıktan sonra zaten orada öğretmenin görevi çok fazla. Sadece bizim bölümde mesela idealist olmaya çok gerek yok. Çünkü eğer programı tam olarak e, gerçekleştirirsek tam bir idealist bir öğretmen olmuş oluyoruz <laughs> zaten.
Değil mi? Evet.
O yüzden sadece görevini yapabilecek mi, o beklenenleri karşılayabilecek mi, sürekli olarak çocukları önemseyebilecek mi? O da önemli yani çocuğun e, gelişimini, ruh halini ya da işini önemsemesi de mesela. Bizim bölümde hani çok kolay bir şekilde şey olabilir.
Hı.
E, Bölüm önemsiz bir hale getirilebilir.
Değil mi? Evet.
Yani bu, bu kendine de aslında sadece e, çocuklar için değil, kendin için de şey şeklinde düşünülebilir.
Doğru.
Mesela nasıl söyleyeyim? E, Ben önemsiz bir iş yapıyorum ya da ben çok önemli bir iş yapmıyorum, ne yaptırıyorum, boyama yaptırıyorum diye bu işten içe insanın kendi de düşünür bunu eğer gerçekten öğretimi gerçekleştirmiyorsa istenen şekilde.
Değil mi? Tabii. Hı hı.
Yani mesleki anlamda tatmin olmak için de zaten sürekli çabalamak gerekiyor. Yoksa boşluğa düşülebilir diye düşünüyorum.
Evet, ya bak ikiye ayrılıyorlar bence bir de okul öncesi öğretmenliğinde. Bir kısmı şey diyor, böyle kendini iyice aşağı çekiyor ve diyor ki bizi bakıcı olarak görüyorlar falan diyor. İyice böyle bir pısıyor zaten. Ya da haldır haldır böyle ilkokula hazırlıyor hevesiyle, böyle oyun yok, işte kitap okuyalım, bir drama yapalım, bir canlılık, bir eğlence yok.
<laughs>
Direkt işte sayıları çalışalım, e, sesleri verelim. Böyle ilkokula hazırlanıyoruz, haldır haldır öyle bir hal alıyor. İki uç da tehlikeli geliyor bana. Yani değil mi? Hem kendimizi çok aşağı çekmemize gerek yok. Neden hani bakıcı mıyız bilmem. Yok, sen kendini nasıl adlandırıyorsan, nasıl davranıyorsan sınıfına, çocuklarına nasıl bir idealin varsa osundur. Ya da işte haldır haldır işte ben de sınıf öğretmenleri gibi olacağım, öğreteceğim, öğreteceğim. Sürekli bir öğretme kaygısı. O da keskin bir uç. İkisi de değiliz bence yani bana kalırsa. Böyle tam ortasında dengede eğlenceli bir durumdayız.
Evet.
Onu da unutuyoruz bazen. Peki Muğla Bodrum arası ne kadar <laughs> diğer?
<laughs> Orası bayağı uzak hocam.
Gidiyor musunuz? Hiç gittiniz mi?
Yani ben sadece e, bir kez gittim ama daha yakın olan e, deniz kenarı, <laughs> tatil bölgeleri falan.
Çok var değil mi? Yani Muğla'nın her yeri.
Evet.
Bir merkezi değil gibi neredeyse. Hepsi aynı şey değil mi?
Evet, bir merkez değil. Onun dışında Fethiye, Akyaka, Marmaris vesaire buralara şey yani Datça vesaire.
O zaman zevkli midir ya Muğla'da okuması da pandemi olmasaydı?
Yani bayağı zevkliydi hocam. Eğer hani doğayı seviyorlarsa ya da böyle daha küçük şehri seviyorlarsa A V M vesaire o- onun gibi çok şeyleri yoksa, e, istekleri yoksa uygun olduğunu düşünüyorum ben Muğla'nın.
Evet. Nisan'da Mayıs'ta başlardınız sahillere gitmeye. Ne güzel olurdu değil mi?
Yani zaten otostop kültürü otostop kültürü bayağı yaygın.
Neredeyse üç ay.
O yüzden hani her yere bir otostopla gidebiliyorduk.
Ne güzel.
Mesela insanların böyle bir üç beş ay boyunca para biriktirip ya da plan yapıp geldiği yere biz istediğimiz zaman bir otostopla gidiyorduk <laughs> mesela.
Evet ya, dibinizde.
O anlamda.
Otostopu da hiç yapamadım ya. Vallahi içimde kaldı. Bir Eren'e söyleyeyim, bu yaşta yapsak <laughs> ayıp olur mu acaba? Ne güzel dolu dolu yaşıyordunuz aslında.
Evet.
Ta ki bu pandemiye kadar.
Ve Kötekli'nin de sadece öğrenci olması da bayağı rahat, özgür bir ortam sağlıyor.
Hı hı.
Mesela akşamları herkes dışarıda oluyor. Zaten bir caddeden oluşuyor Kötekli. O caddede sanki her gün bir kutlama varmış gibi bir <laughs> hava var mesela.
Hı hı. Ay, güzel. Ne güzel anlattın ya.
O yüzden
Canımız çekti. Şey mi peki yurt olanakları nasıldı?
benim de canım.
Hani
Yurtlar, e, kızlar için iki tane yurt var sanırım. Aynen iki tane yurt var.
hı hı.
Kızlara büyük oranda yurt çıkıyor.
Devlet yurdu mu?
Evet, devlet yurdu çıkıyor.
Hı hı.
Bir tane de özel yurt var ama özel yurt pek avantajlı değildi Muğla'daki. Bir tane olduğu için hem fiyat yüksekti hem de şartları çok iyi değildi.
Hı hı. O zaman ev daha çok tercih edersiniz belki de.
E, Erkekler için
iki üç arkadaş mı?
Ev ev tercih ediliyor ama yurt çıkmazsa ev tercih ediliyor.
Hı hı.
Çünkü e, ev kiraları bayağı pahalı Muğla'da.
Hadi ya.
Evet.
Hmm.
Yani bir artı bir, iki artı bir evler bin üç yüz bin dört yüz lira. Öyle olunca evet.
Muğla'da. Muğlalılara bak sen bak.
Evet.
Öğrenciler geliyor diye. Onu çok yapıyorlar küçük yerlerde öyle fırsatçılıklar.
Hı hı.
Hiç hoş değil ama işte ne yaparsın.
O şekilde hocam. Erkek öğrenciler için yurt çıkması biraz daha zor. Çünkü bir tane vardı.
Hmm.
Şu an gerçi bir tane yeni yapılıyordu. En son pandemiden önce, şu an ne oldu tam bilmiyorum ama
Sen yurtta mıydın?
ben yok evdeydim. Yani ilk yıldan beri çıkmamıştı.
Hı. Kaç kişi kalıyordunuz?
Ee, iki kişi kaldığım oldu, üç kişi kaldığım oldu, tek kaldığım oldu.
Hı hı.
Değişti yani hocam.
Nasıl geçiyordu? Erkek öğrenci evini de soralım. Ben iki üç kere gitmiştim arkadaşlarımın evine. Çok sıkıntı. <laughs> Biraz sorun mu oluyor acaba?
Evet hocam, ben de yani bu ev işleri konusunda çok eksiktim bir iki yıl boyunca. Sonra yavaş yavaş onları toparladım.
Hı hı.
Yani sonradan düzeldi diyeyim. İlk yıllar e, ber- berbat.
Aslında erkek öğrenciler biraz ev deneyimi olsa iyi olur değil mi? Hani biraz da ev işleri.
Evet, evet. Çünkü yani çok kolay işler gibi geliyor işte ev işleri yapılır ne var vesaire gibi ama yani o sorumluluk biraz şey yapabiliyor, yorabiliyor.
<laughs> Evet. Peki, var mı başka diyeceğim bir şey?
Başka diyebileceğim bir şey.
Tavsiye ediyorsun.
Evet, Muğla'yı da tavsiye ediyorum.
Erkeklere gelin diyoruz buradan birlikte.
Okul öncesi öğretmenliği de bence gayet güzel bir meslek. Hem çalışma şartları olarak hem de yapılan iş olarak.
Bence.
Muğla da güzel, okul öncesi de güzel. Onun dışında başka da bir şey demiyorum hocam. <laughs> Teşekkür ederim.
Peki. Çok güzel geçti ya. Çok güzel anlattın. Teşekkür ederiz. Gene de arkadaşların sorusu olursa e, YouTube'da videonun altına sorarlar, yazarlar.
Ben teşekkür ederim.
Seninle birlikte cevaplamaya çalışırız.
Tamam hocam, yorumlara bakarım ben de zaten. Yorumlara bakarım.
Tamam. Belki Instagram'ını veririz daha sonra.
Tamam.
Çok teşekkür ederiz. İyi ki katıldın.
Ben de çok teşekkür ederim.
Çok sağ ol. Erkekleri davet ediyoruz. Çekinmeyin, gelin, alanımız çok güzel. Sizlerle birlikte var olalım, devam edelim, birbirimizi geliştirelim diyoruz.
<laughs>
Kendine iyi bak Ahmetciğim. Görüşürüz umarım. Belki bir gün birlikte bir yerlerde çalışırız.
Siz de hocam iyi günler.
Hiç belli olmaz.
<laughs> Umarım bakalım.
Belki İzmir'e atanırsın. Ne güzel olur.
Keşke.
<laughs> Evet. Hadi görüşürüz. İyi çalışmalar.
Görüşürüz hocam. İyi günler.